Dışarıdan nasıl göründüğümün farkında değil miyim gerçekten?
Ben söyleyeyim. Dışarıdan tam bir zavallı gibi gözüküyorsun. Ezik. Adi.
Öncelikle merhabalar. Analiz videomuzu hep birlikte izleyelim. Kerem'in söyledikleri sonunda artık Baran'ın aşkları için mücadele vermesi durumunu gerçekleştirdi. Bahçede pek fazla yakınlaşan çift artık kendilerini aşka bırakacaklardır. Bu kez Dilan Baran'a yakınlaşan taraf olacak ve onların ilk aşk dolu sarılmaları gerçekleşecek. Diğer taraftan Cevdet Ali ile farklı bir sürece girecek. Cevdet'in desteği Ali ve Zümrüt için olacak. Çok yakında Ali ve Zümrüt aşkı her ne kadar istenmese de gerçekleşecek ve kader onların yüzüne gülecektir. Ayrıca Kudret'in yaşadığı korkunç son süreçler artık Dilan'ın yeniden onun himayesine geçmesiyle son bulacak. Ve sezon finaline doğru giden dizimizde Kudret Bey sağlığına kavuşurken kötüler için beklediğimiz güzel gelişmeler yaşanacak. Analiz videomuzun sonuna geldik.